Korona taç anlamını ve görüntüsünü taşıyan farklı yarasalar ve develer olmak üzere hayvanlardan bulaşıp 1960'ta patlak vermiş bir virüs grubudur. Grubun son üyeleri SARS ve MERS. Tarihlerinde ortaya çıkıp binlerce kişiyi solunum yolu hastalıklarıyla öldürmüş ve insanları garip hayvanları yememe konusunda ders olmuş. Sanırım olmadı. Covid-19 29 Aralık'ta Çin Wuhan'da bir pazarda spawnlanan ve 7 Ocak'a kadar korona olduğu anlaşılmayıp evrimleşerek çoğalan ölümcül bir koronavirüs türüdür. Geç teşhisten dolayı katlanarak çoğalan virüs aylar içerisinde 300 binden fazla kişiye bulaşmış ve 10 binden fazla kişiye F bastırmıştır. Giderek şiddetlenen kaos yayılırken E3 NBA iptal oldu. Sokaklar Çin Seddi, KB ve olabilecek bütün toplu yerler kapatıldı. Koronanın tek bulaşmadığı ülkelerde Kongo ile finallere kalırken sanırım Ruhi kaybetmemizi sağladı. Deneyimsiz ve panik insanlar. Stoklar tükendi, okullar kapandı. Herkes bunu tatil sandı. Havalimanı kontrolü yok. Herkes dışarıda. Dedeler otobüslerde. Askerler uğurlanır. Cami kapıları tekmelenir. Halaylar çekilir. Kargolar alınır. Kaos büyür. Sanırım böyle gidersek krizi fırsatı çeviren bir ülkede dedelerden daha büyük sorunlarımız olacak.
Koronamış, koronamış, ne koronası?
Siz halen elinizi yıkayın.
Nasıl önlem alıyorsunuz?
Ya ne önlemi, önlemi ne, ne önlemi ne?